Çocukluktan da içimde bir ağaç sevgisi vardı. Bizde aile olarak babam hem marangoz hem inşaat ustası. Marangozluk yönü bana sirayet etti demek ki sevgi olarak. Harcı kireci sevmem. Yıllarca da bu gibi parçaları, küçük el aletlerini hep biriktirdim. Dedim ki emekli olunca inşallah hobi olarak ağacı seveceğim, ağacı işleyeceğim. Ağacı gerçekten çok seviyorum, kokusunu bile. Emekli olunca da bütün 20 yıldır biriktirdiğim küçük el aletlerini bir araya getirdim. Evimin altını mini bir atölyeye çevirdim, hobi atölyesine. Orada da artık sehpaydı, tabak çanaktı, işte sandalye masa ayağıydı. Bunları zevkle yapıyorum. Şunu da gördüm ki biz ağacı sadece odun olarak bilirdik. Ağacın içerisinde çok çok sanat eseri olarak görünen çok çok güzelliklerini gördüm ağacın. Biz imamdık, halkla iç içe olduk. İnsanı işlersiniz, insan ahlaken de düzelir, her şey olur ama insan tekrar değişmeye doğru gider. Ama ağaç öyle bir şey ki ağacı işliyorsunuz, şekil veriyorsunuz. O şekil siz parıl parıl yaptıktan sonra bozulmuyor. Yıllarca evinizde eğittiğiniz bir şekilde sizin istediğinizi veriyor size. İstediğiniz olunca da asla daha bozulmuyor, şekli değişmiyor. Çok çok farklı bir eser oluyor ağaç, ahşap. Bizim dedelerimiz zaten ta Osmanlı'dan, Selçuklu'dan biliyorsunuz ahşap eserler çok çok güzel. Yani onlara da baktıkça insan, aa bu ağaçtan olur mu? Yani şu günkü makineler belki tamamen teknolojik, elektronik ama o günkü insanlar da daha daha güzelini yapmış. İnanın ahşap, ağaç sabır isteyen bir şey. Sabredeceksiniz işlerken, tozuna da katlanacaksınız biraz. Ama sabredince inanın sabrın sonunda günler sonra çok güzel eser meydana çıkıyor. Bu eseri yapınca ilk önce tamamen bu yaptıklarımı Ailemde herkes heveslendi. Ailemdeki herkese birer tane hediye ettim. İnanın bugüne kadar yaptığım her eserlerden 50-60 kişi nasiplendi. Biz de dedik ki her alanın bir şeyi vardır. Acemilik, çıraklık, ustalık. Ha şuna çok hayıflanıyorum. Keşke bir sanat lisesi eğitimi almış olsaydım. Mektepli değil, alaylıyım ben. Kendi kendime öğrenme, kendi kendime yapma. Ama tabii ki sosyal medyada sayfamda paylaşınca gören arkadaşlar bizim de olsun istediler. Yurt içinde de yurt dışında da isteyenler oldu. Bizler de arkadaşlara kah kargoyla, kah giden arkadaşlarla aşırı bir maddi bir şey beklemeden de gönderdiklerimiz oldu. Ama baktık ki tabii ki bu işin bir maddi külfeti de var bize. Arkadaşlar da artık karşılığını verince ne ben zarar ediyorum ne onlar. Yaptıklarımız da oldu. Gönderdik yani. Çocukluktan hep böyle elektronik, elektrik aletlerle oynardım. Derdim ki yani insanlar şu var günümüzde artık. Bir alet makine bozulursa yeni parçayı alıp koyma var. O parçayı tamir etme yok. Ben mesela yıllar önce, şimdi belki pek yok, hayvancılık kalmadı köylerde. İlk annemin ayran yayı makinesinin motorundan başladım. Bunu ben ne yapabilirim diye. Tabi o zaman dedim ki ben bunun motorunu torna olarak kullanırım inşallah düşündüm. Mesela su kullanıyoruz basınç için hidrofor. O tamamen yarıldı, kırıldı, masraflı bir şey. Dedim ki ben bunun içerisine özel bir bıçak yapayım. Onu böyle mısırlarımı öğütmede kullanayım. Buzdolabım bozuldu, motorunu satmadım hurdaya. Dedim bunu ben kompresör yaparım. Bu gibi şeyler gördüğüm her şeyi yapma şevki, aşkı gelişti. İnanın yapınca da oluyor. Yapınca da gerçekten güzel oluyor. Şuna da inanıyorum ben. Anadolu'da birçok insan var böyle yüreğinde, içerisinde çok güzel şeyler olan. İnanın hani Anadolu halkı Kurtuluş Savaşı'nı bile kazma kürekle kazanmış ya. Aslında mermisini bile yapıp Kurtuluş Savaşı'nı kazanan insanların içerisindeki bazı mucitlikler ve icatlar da Anadolu halkını yukarı çıkardı. Yani biz toplum olduk her şeyimizle. Yani sadece ağaçla değil, metal olsun, her yönüyle olsun. Allah Anadolu insanının da içindeki bu şevki kırmasın yani.